Grafik Analiz kanalından herkese merhaba sevgili dostlar. Ekos Teknoloji ile ilgili yeni bir teknik analiz çalışmasıyla karşınızda olacağım. Temel birkaç minik hususa da değineceğim bu videonun içerisinde ve ardından teknik olarak da önemli bir bölgede olduğunu düşündüğüm teknik emareler var. Onun üzerinde detaylı bir şekilde inceleme yapacağız arkadaşlar. Videonun başından sonuna kadar dikkatli bir şekilde izleyip sonunda da beğenirseniz şayet beğen tuşuna da basmayı ihmal etmezsiniz diyorum. Herkese iyi seyirler. Günlük periyotta grafiğimizi incelemeye başlayalım. Neden önemli bir bölgede olduğunu düşünüyorum. Onun bir tane emaresini öncelikle şurada belirtelim. Daha önce fiyatın sağlam bir düzeltme yemiş olduğu bir bölge var. Son halka arz bölgesinden sonra çıkmış olduğu rally sonrasında yediği bir düzeltme bölgesi var. O bölgede kırk üç doksan seviyesi. Dikkat edersek fiyatımız yetmiş üç liralardan hangi seviyelere gelmiş? kırk üç doksana kadar. Yani bizim buradaki daha önce fiyatın iyi bir düzeltme yemiş olduğu bölgeye kadar gelen bir düzeltme hareketimiz var ve bu düzeltme hareketinin bu bölgeye geldikten sonra biraz sonra bahsedeceğim bazı dönüş emareleri var dostlar. Bunların üzerinde duracağım. Fakat öncesinde bir halk yatırım üzerinden bir kantitatif verilerini bir kontrol edelim. Hangi verilere sahibiz? Sonrasında tekrardan teknik analiz detaylarımıza geçelim. Teknik analizleri yaptığım firmaların temel bazı kritik verilerini de ben kontrol ediyorum açıkçası. Bunlardan birkaç tanesi de piyasa değeri bölü defter değeri verisi dostlar. Buradaki verilerime baktığımda güncel olarak on yedi virgül on yedi seviyesinden işlem görüyor Ekos. Pahalı bir seviye bence. Benim kendi yatırımcı tarzım gereği kontrol ettiğimde pahalı. F K verisine baktığımızda da doksan seviyesinden olduğunu gözlemliyoruz. Onun haricinde şöyle biraz daha yakınlaştırmaya çalışalım. Piyasadaki diğer, e, buradaki sektör olarak alınan firmalara baktığımızda da onlara nazaran daha pahalı seviyede olduğunu gözlemliyorum. Sadece Alves'len daha ucuz seviyede, diğer sektöründeki firma olarak değerlendirilen firmalardan daha pahalı olduğunu gözlemliyoruz. Bu bizim için sadece temel verilere bakarak ben tabii ki alım yapmıyorum. Fakat en azından örnek veriyorum bir Doğaş'ı analiz ettiğimizde firmanın çok ucuz olduğunu değerlendiriyoruz. Yatırımcılar için ekstra bir, tabii ki hem uzun vadeli yatırımcılar için özellikle bir güven vesilesi oluyor diyebiliriz. Tabii ki biz teknik verilerimize geçeceğiz ve teknik bize neler ifade ediyor, onların üzerinden kaldığımız yerden devam edelim.
Temel verilerimizden minik birkaç tane kriteri kontrol ettik. Firma iyi bir firmadır. Teknoloji firması daha önceki gelen yorumlarda da çokça seven kişi olduğunu açıkçası bana hissettirdi diyelim. Fakat P D D D verisi ve F K verisi anlık olarak, güncel olarak bana çok fazla, en azından örnek verdiğimiz işte Doğaç olur, Türk Hava Yolları gibi daha nispeten firmalara göre pahalı bir ederinin olduğunu ben değerlendiriyorum. Bu sebeple teknik olarak verilerimizi inceleyeceğiz. Ekseriyetle bu gibi firmalara ben uzun vadeli yatırımcıdan ziyade trendi analiz edip trendin içerisinde yer alıp oluşabilecek belki trade fırsatlarını değerlendirmek isteyebileceğim firmalar diye değerlendiriyorum kendi nazarımda. Evet, teknikte daha önce ne dedik? kırk üç doksan seviyesinin önemli olduğunu, bu bölgeye geldiğimizi vurguladık. Onun haricinde başka neler yapmıştık dostlar? Bir Gann çalışmamız vardı. O Gann çalışmasını şöyle aktif edelim. Hangi seviyelere gelmişiz bir kontrol edelim. Demiştik ki buradaki Gann fanımızın dikkat edersek üzerinde kapanış yapamıyoruz demiştik ve kapanış yapamadığımızı ilettikten sonra yeni bir e, ne dedik? Kapanışlara ihtiyacımız var. O kapanışlar da geldi ve ardından yeni bir düşen dalga sonrasında yeni bir dip yaptık. Çıkış da başlamadı esasında dikkat edersek. Fakat buradaki düşüşün kırk üç seviyesine gelen düşüşün bir tuzak düşüşü olma ihtimali biraz kuvvetli gözüküyor dostlar. Bu sebeple biraz sonra indikatörlerimize de bakacağız ama netice olarak Gann fanlar açısından baktığımızda buradaki kırk beş derecelik açımızın üzerine geçiyor olmamız bence artık pozitif bir işaret ve keza Astor analizimizde de ifade etmiştim bir önceki videomuzda. Şöyle teknik analiz seven dostlarımız için ipuçlarını şurada vermiş olayım sizlere de. Dikkat edersek E M A yirminin üzerine atan bir fiyat hareketi var fakat tutunamıyor. Tekrar altına geliyor. Bu altına geldiği harekette de indikatörleri kontrol ediyorum ve indikatörlere baktığımda M A C D'de oluşan günlükte bir pozitif uyumsuzluk var. Bu da yukarıya doğru en azından bir tepki yükselişi olması için bile bizim için önemli bir işaret, önemli bir gösterge dostlar. Bu sebeple artık Ekos'ta yukarıya doğru yeni hareketler bizim için beklenir bir hareket durumuna benim için gelmiş durumda açıkçası. Peki bundan sonra neler olabilir? Hangi seviyeler bizim için potansiyel hedef bölgeleri olabilir? Veya aşağıda da kontrol edilmesi gereken, yatırımcıların, trade eden kişilerin dikkat etmesi gereken noktalara hemen değinmiş olalım. Öncelikli olarak önemli destek seviyelerini bir vurgulayalım. Kötü senaryoda buradaki kırk üç doksan seviyesinin altında bir tuzak daha görür müyüz? Onu kontrol edeceğiz ama şu anki verileri kontrol ettiğimde özellikle şöyle bir dört saatlik verilere gelelim. Fibonacci oranlarımıza baktığımızda burada sıfır altı yüz on sekiz bölgesinde Birazcık sanki stopların patlatıldığı izlenimi var buradaki bende mumlarda. Yani kırk altı seksen altı bölgesi fiyat telaffuz ettiğimizde de kırk altı seksen altı bölgesinin üzerinde dört saatlik mumlar kapanışlar yaptıkça yukarıya doğru ben istekli olacağını düşünüyorum arkadaşlar. Buradaki verilerimizi, hareketli ortalamalarımıza da bakacağız ama kırk altı seksen altı bence önemli bir destek seviyesi konumuna gelmiş durumda. Buradaki yükseliş sonrasında dikkat edersek bir düzeltmemiz oldu ve bu düzeltmemiz sıfır altı yüz, e, sıfır altı yüz on sekiz bölgesi civarında toparlanma emareleri var. Bu bölgeden sonra ne olabilir? Yukarıya doğru en azından bir tekrardan yükseliş dalgasıyla karşı karşıya kalma ihtimalimizi ben kuvvetli olarak değerlendiriyorum. Çünkü Gann fanlarıyla da yaptığımız kontrolde artık alıcıların devreye girmesini ben bekliyorum. Peki hareketli ortalamalarımızı tekrardan bir aktif edelim. Biraz sonra R S I'yi de kontrol edeceğim. Fakat öncesinde minik bir hatırlatma yapmak istiyorum ki videolarımızı kanalımıza abone olmadan takip ediyorsanız hemen abone ol butonuna tıklayarak bizlere de destek olabilirsiniz diyelim. Evet, hareketli ortalamalarımıza devam edelim. Dikkat edersek evet, fiyatsal olarak, Fibonacci oranlarımız olarak ve Gann fanları olarak pozitiflik, toparlanma emareleri var. Fakat buradaki hareketli ortalamalarımız bizim için çok kıymetli dostlar. Nasıl burada bir sat sinyali verdiyse bir alım sinyali de görmek bizim için ek bir doğrulama, ek bir e, giriş kaynağı, fiyata güvenme, trende güvenme vesilesi olarak değerlendirebiliriz diyelim. Şu an için bir alım sinyalimiz hareketli ortalamalarımızda yok. En yakın E M A yirmi seviyemiz güncel olarak kontrol ettiğimde de kırk sekiz doksan dokuz, yani kırk dokuz seviyesi diyelim. kırk dokuz seviyesi bizim için güncel, e, E M A yirmi seviyemiz olarak, direnç seviyesi olarak karşı karşıya kalıyoruz. Başka neler demiştik? R S I'de düşen bir trendten bahsetmiştim dostlar. Dikkat edersek hala bu düşen trendin altındayız. Ben de kendim için burada alarm kurmuşum mesela, kontrol edersek. Buradaki R S I trendinin de yukarıya kırılması benim için bir pozitiflik başlangıç emaresi olarak ben kendi açıma değerlendiriyorum. Bu bölgede de teknik analizle işlem yapan, takip eden dostlarımız için bu kırılımı takip etmelerini tavsiye ederim açıkçası. M A C D'de zaten bahsetmiştik, pozitif uyumsuzluğumuz var. Alım sinyali M A C D üretmiş durumda. Bu da pozitif bir işaret. G A N'da da işler güzel. Gann fanlarında da kırk beş derece üzerindeyiz. Neyi bekleyebiliriz? Böyle defansif yatırımcılar R S I trendinin kırılımını görmek daha bir, e, güvenilir giriş sağlayabilir. Başka hareketli ortalamalarımızdan kırk dokuz seviyesinde ne dedik? E M A yirmi seviyemiz var. Şu an onun altındayız. Onun üzerine geçilmesini Görmek isteyen, daha böyle güvenli işlem yapmak isteyen kişiler olabilir. Bunu takip edebilirsiniz arkadaşlar ama şu an için bazı toparlanma emareleri var özetlemem gerekirse. Burada bahsetmiş olduğumuz sıfır altı yüz on sekiz bölgemiz olan kırk altı seksen altı üzerindeki kapanışlar bizim buradaki trendimizin artık yukarıya doğru gitmek istek, gitmeye istekli olduğunu değerlendirmemize bence sağlıyor diyelim. Başka bir hedef seviyesi de telaffuz etmiş olalım. Trendi tabii ki yukarıya doğru beklediğimiz hareket gelirse takip etmeye, yakından takip etmeye çalışacağız. Yani ne, ne olacak dostlar? Fiyat hedef tabii ki verebiliriz ama e, fiyatın hedefinden ziyade trendin gücünü takip edeceğiz. Trend zayıflayana kadar içerisinde olmaya ben gayret ediyorum açıkçası. Buradaki beklediğimiz yükselişin de gelmesi durumunda ilk seviyelerimiz, ilk dirençle karşılaşabileceğimiz bölgeler elli yedi elli sekiz bölgeleri dostlar. elli yedi elli sekiz bölgesine gelmemiz durumunda belki fiyatın, trendin birazcık düzeltme ile karşı karşıya kalabileceğini değerlendirebiliriz. Buradaki beklediğimiz bir hareket olursa yukarıda yeni hedeflerle de yeni videolarda karşınızda olurum diyorum dostlar, kısmet olursa. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.